Şimdi malumunuz biz TFF 1. Ligi'nde 4 maç önce geldik. Geldiğimiz noktadan bu noktaya kadar neler yaptık? Önce onları gösterelim. Şimdi futbol sevgili dostlar iki prensipten oluşuyor. Hücum ve savunma. Bu iki prensibi de uygulayan takımlar başarılı olur. Tabii oyuncu kalitesi de önemli içinde ama genel olarak bu ikisini uygulayabilen takımlar dünyada başarılı olur diyebiliriz. Burada da rakibi kontrol edersiniz. Press zone dediğimiz noktada gördüğünüz gibi ikinci bölgenin sınırıdır. Yani sevgili dostlar, aslında futbol bir matematikten de oluşuyor. Yani yeşiller bu arada biziz. Kırmızılar da bir önceki dönem, bizden önceki, yani biz bir aylık şeyi baz alıyoruz. Bir ay öncesi ve bir ay sonrası diyebiliriz. Diagne ve Saba gibi çok etkili oyuncularımız olmasına rağmen, ama tabii ki çok baskıyı seven oyuncular değiller. Ama ona rağmen biz topun gerisinde 8 kişiyiz. Kaleci hariç. Bu da bize bir kalabalık, bir kompaktlık getiriyor zaten. Tabii ki şimdi bizden önce çok değerli hocalar burada çalıştı. Burada bir emek harcadılar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii ki şartlar ve zamanlar farklıydı. Biz bir bayrak devraldık. Bu bayrağı nasıl daha iyi yapabiliriz? Nasıl bu takımı daha iyi duruma getirebiliriz? Ona bakıyoruz. Çalışmamız tamamen o. Hani geçmişle alakalı hiçbir düşüncemiz yok. Bakmıyoruz. Herkesin de emeğine saygı duyuyoruz. Ama şöyle, burada çok büyük bir emek harcayan insanlar var. Gerçekten şu anda yeni bir yönetimimiz var, yeni bir işleyişimiz var. Herkes çok elinden geldikçe kulübün kurumsal olması adına çok iyi çalışmalar yapıyor. Biz de katkı sunmaya çalışıyoruz. Özellikle güzel bir havamız var içeride, güzel bir atmosferimiz var. İnşallah bu sene Süper Lig'e çıkan takım biz olacağız. Bir tarih yazacağız, hepsini söylüyorum. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.